Tunceli'nin Bodrum, Marmaris ve Antalya sahillerini aratmayacak bir kumsalı var. Munzur ve Pülümür Çayı kenarındaki bu kumsal özellikle hafta sonları dolup taşıyor. Tunceliler Ağustos ayında kırk dereceye varan sıcaklıkta su keyfi yaşıyor. Tunceli'de Kutudere Vadisi'nin bulunduğu bölge şimdiye kadar askeri operasyonların yapıldığı önemli bir merkezdi. Şimdi ise tatilcilerin yeni gözdesi. Özellikle hafta sonları vadideki Sinan Köyü, Munzur ve Pülümür Çayı'nda serinlemek isteyenlerin akınına uğruyor. Kumsal kısa süre içinde Tunceli'de yaşayanların yanı sıra gurbetçilerin de gözdesi olmuş.
İzmir'deki sahiller de çok güzel, burası da çok güzel. Yani karşılaştırmak imkansız. Yani çok güzel bir doğa var. Neredeyse Türkiye'nin hiçbir yerinde yok.
Neden Bodrum'a gitmedin, burada denize, e, suya girdin?
Çünkü buranın ayrı bir özelliği var. Oralardan daha güzel olduğuna inanıyorum.
Zaman zaman operasyon bölgesine asker taşıyan helikopterlerin geçişi de tatilcilerin keyfini bozmuyor.